Merhaba arkadaşlar, C eğitim serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere struct'ları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, struct'lar bizim birden fazla aynı tür değişkeni veya birden fazla farklı türlerdeki değişkenleri bir arada tutmamıza, bir arada saklamamıza yarar. Yani hemen şöyle anlatayım size örnek üzerinde. İlk önce struct oluşturmaya başladım. Struct'lar genelde main'in üstünde oluşturulur. Struct deriz. E, sonra bir isim gireriz. Mesela öğrenci olsun. Ardından süslü parantez içine değişkenleri gireriz. Mesela öğrencinin bir no'su olur. Bir de ismi olur. Şimdilik bu kadar girelim. Tabii bunlar farklı farklı türler, tekrar aynı türler bir arada kullanılabilir. Hatta pointerlar bile kullanılabilir içinde. Şimdilik böyle yapalım. Şimdi struct öğrenci yapısını oluşturduk. Bu şu an hafızada bir yer kaplamıyor. Bunu bir şablon olarak düşünebilirsiniz şu anlık. Bunun içine değer girebilmek için bir değişken oluşturmamız lazım. Yani struct öğrenci türünden bir değişken oluşturmamız lazım. Bu da şöyle yapılıyor. Tabi birden farklı yolu var değişken oluşturmanın. Bunların hepsini göstereceğim. Şimdi mesela ilk önce şöyle başlayalım. Struct öğrenci dedim. Ardından bir değişken ismi giriyorum. Mesela O bir olsun. Bu O bir değişkeninin türü bizim daha önce öğrendiğimiz gibi ne int, ne float, ne char. Bu O bir değişkenin türü arkadaşlar struct öğrenci yapısı. Yani içinde no ve isim barındıran bir yapı bu değişkenin türü. Bu yapıya isim girmeye başlayalım. Yani değer girmeye başlayalım. Bunu oluşturduktan sonra şöyle de yapabiliriz. Eşittir deyip süslü parantez açtıktan sonra içine değerleri bu şekilde girebiliriz. Şu an struct öğrenci türünden bir O bir değişkeni oluşturdu ve bu değişkenin içine değerleri böyle girdik. Hemen okutalım bu değerleri. Printf Yüzde D ardından yüzde S virgül O bir diyorum. Yani değişkenimin adı. İçine erişmek için arkadaşlar noktayı kullanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu değişkenin içindeki, yani O birin içindeki değişkenlere ulaştık. No O bir nokta isim. Çalıştıralım arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Burada içine değer girdik. Buradan okuduk. Değer girmeyi şöyle de yapabiliriz. Bu değişkeni yani içine tabii şöyle bir şey de vardı. Hemen onu atlamayalım. Böyle girmek zorunda değiliz. Sıfır girersek bütün değerler sıfır olur. Bildiğiniz gibi dizilerde de böyle bir olay vardı hatırlarsanız. Şimdilik böyle oluşturduk. Struct öğrenci türünde bir O bir değişkeni. İçine değerleri şöyle de girebiliriz. Aşağı geldim. O bir nokta dedim. No eşittir on dokuz. Yani O birin içindeki no on dokuz oldu. Ardından isim girelim. O bir nokta isim eşittir. Böyle giremiyoruz tabii. Çünkü bildiğiniz gibi char dizilerinde, yani string, stringlerde böyle bir giriş şekli yok. Ne yapıyoruz? Str copy diyerek önce değişkenin adını giriyoruz. Ardından içine girmek istediğimiz değere giriyoruz. Tabii str copy kullandığımız zaman da string nokta h kütüphanesini eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi yazdıralım. Gördüğünüz gibi içine girdiğimiz değerleri böyle okuyabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu struct türünde, e, bu struct'tan değişken tanımlamanın şöyle bir yolu daha var. Typedef kullanarak, type ifadesi kullanarak da tanımlayabiliyoruz. Öncelikle size typedef nedir? Hemen onu anlatayım. Kısaca bir örnekle anlatayım. Typedef arkadaşlar bizim, e, bir veri türünü, yani mesela bir isme atamamıza yarıyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela typedef dedim. Int diyeyim ya da char diyeyim, fark etmez. Int dedim x. Main'in içine geldim. Bir integer a tanımlamak istiyorum mesela. Ne yaparım? Integer a adında a integer türünde bir a değişkeni tanımladım. Bunu şöyle de yapabiliriz artık. Yukarıda bunu tanımladığımız için x a diye de tanımlayabiliriz. Ve a'ya mesela değer girelim. Ardından yazdıralım a'yı.
Hata şuydu arkadaşlar, bize verdi. Ee, hemen anlatayım size. Şu an O bir tanımlanmamış diyor. Yani neden tanımlanmadı? Çünkü biz az önce şunu sildik. Bunu sildiğimiz için oldu. Tabii şu da karıştığı için içine. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi A'yı burada yazdırdık. Tanımlamamız bu şekilde oldu artık. Yani daha daha kısaldı tanımlamamız. Yani typedef bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi bu bizi alakadar etmiyor şu anlık. Şunu silelim. Bunu da silelim. Bu typedef yapılarda nasıl kullanıyoruz? Şöyle. Struct'ın başına typedef yazıyoruz. E, buna artık gerek yok. Yani typedef kullandıktan sonra bu olsa da olur, olmasa da olur. Bir şey değişmez. Ardından ismini girelim. Türün ismi. Öğrenci olsun ya da Y olsun, Z olsun. Hiç fark etmez. Şu anlık Z olsun mesela. Bu eski bizim tanımlamamızda, bunu silelim. Z'den bir O bir tanımlasın. Yani koca koca typedef struct öğrenci falan yazmaktansa, pardon, struct öğrenci yazmaktansa şunun gibi typedef kullanarak bu kadar kolay bir şekilde O biri tanımlayabiliyoruz. Yani bu O bir artık bu struct türünde bir değişken oldu. Çalıştıralım, bir şey değişmeyecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, typedef'in kullanımı da bu şekildeydi.